Baba, annemin saçını keseceğiz.
Şurası mı? Şurası mı?
Gel bakalım.
Yukarıdan ayrılmış mı düzgün?
Hayır, tabii ki de. Aç saçlarını.
Hepsini değil, hepsini değil. Ha?
Tamam canım, biliyorum.
Ya o inenleri işte ben toplayınca onlar inmişti.
Ne oldu?
Yok bir şey. Daha mı kalın yapsam?
Çok mu ince oldu?
Ne bileyim, sanki öyle geldi. Kulağımın arkasında da var galiba saçlar.
Onlara gerek var mı?
Yo.
Dik dur, dik, eğme kafanı.
Tamam, pardon. Kuaförler daha nazik oluyor ama.
Saçını ne tarafa ayırıyor?
Bu tarafa. Hmm. Onu azıcık birleşse miydik?
Eğme kafanı, düz tut. Korkuyor musun?
Yo. Niye korkayım?
Ne bileyim, mahvedeceğim saçlarını diye.
Korktuğum börekler yanacak.
Kapatırız canım, ne olacak?
Bir onlara bak bence.
Dur. Evet, yanıyorlar. Yanıyorlar.
İyi pişmişler diyelim ona.
Yanmış işte anne basmaya. Neresi olmuş?
Hı, yemedim ki.
Anne badem geliyor.
Siz evde bunu denemeyin.
Saçını kestiğim kaçıncı kişisin?
Hı.
Bilmiyorum.
Ya senin gibi bir kızları yoksa denemeyin diyorum işte.
<laughs> Ama.
Sinek mi gördü?
Büyük ihtimalle. Nerede? Ben niye göremiyorum badem? Yalan mı atıyorsun oğlum? Gene gözüne geliyor mu?
Biraz ama kuruyunca kalkar.
Değil mi? Daha iyi.
Hmm.
Biraz daha buralarını kısa mı kessem? Şuralarını. Ha?
Ne bileyim ben, çok az. Badem rol çalıyorsun yalnız.
<laughs> Kameranın önüne mi geldi?
Evet.
Badem çekil!
Elini mi kestin?
Kesiyordum.
Mana.
Nasıl?
Gayet güzel.
Hmm.
<laughs> Fazla girme istersen artık.
Yok, fazla girmiyorum. Sadece böyle arada ufak tefek atanlar var.
Ha.
Onları şey yapıyorum aynen.
Düzeltiyorsun. Tamam.
Tek düz sıra haline getirmeye çalışıyorum.
Anladım anneciğim.
Yoksa girmiyorum yani.
Hı hı.
Uzunları kesiyorum sadece.
Tamam.
Şurası biraz uzun mu kalmış?
Yok be anneciğim diyorum ya, şey deyince <laughs> kısalacak onlar.
Tam kurudu zaten ben böyle yapa yapa.
Hmm.
Hı? Tara! Hı hı. Öyle. Bakayım.
Üstünde var mı?
Çok da izde kalmadı.
Hmm.
Ha?
Kalmamıştır anneciğim. Ay güzel oldu. Sugar oldu.
Güle güle kullan. Beğendin mi?
Evet. Benim saçımın rengi de çok güzel.
Diyorum ben sana.
Yalnız şu saç sarıları bir gitseydi ona...
Alayım mı onları? Hadi bakalım.
Ya yok artık, daha neler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra onlara başka zaman bakarız. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Borcum ne kadar?
Ben ha kesmişim elimi.
Hii, ah kuzum. <laughs>
Börek için sağ ol. Hoş geldiniz. Bugün vlogmas'ın on ikinci günü, yani tam ortası. Sabahtan beri birazcık kendime vakit ayırayım diye video çekmedim. Hiçbir şey yapmadım. Öğleden sonra birazcık iş yaptım. Şimdi biraz daha iş yapacağım. Öyle yani bugün chill bir gün <laughs> oldu. Az önce annemin saçlarını kestim falan, öyle yani. Ay resmen bugün hiçbir şey yapmadım ya. Wow. Teknik olarak hani video içeriği olarak hiçbir şey yapmadım. Yoksa bir sürü şey yaptım. Bir günü daha açalım. Bugün on iki. Aşağı kaymış. Ben de dedim bir şey yemiyoruz mu bugün? Bir kardan adam. L'Occitane. Peki. on ikiyi bulamadım. Hı. El kremi mi? Hmm, L'Occitane hediye olarak bize bu arada bunların e, şu Amande yazan bu serinin şampuanını ve e, saç conditioner'ını göndermiş. Saç kremini göndermiş. Çok güzel kokuyordu. Böyle hafif bademsi bir kokusu var. Aynen, aynen. Acı badem kokusu var hafif. Şimdi ne yapacağım? Şimdi sanırım film izleyeceğim. Ne izleyeceğimi bilmiyorum ama bir şeyler izlemek istiyorum. Biraz kafamı dinlemek istiyorum ya. Bilmiyorum, bu hafta bayağı yorulmuşum gibi hissediyorum ama geri dönüp bakınca böyle yap ve yapacağım işlere bakınca Sanki böyle hiçbirini yapamamışım gibi de hissediyorum. Bir taraftan aşırı başarılı hissediyorum. Bir taraftan da aşırı tembel, üşengeç falan hissediyorum. Bilmiyorum neden. Sanırım kendimle alakalı beklentilerimden dolayı böyle yani. Kendimden çok daha fazlasını bekliyorum. Ama fiziksel olarak yapamıyorum çünkü daha henüz o kadar yüksek seviye çalışma şeyine e, alışkın değilim. Yani bunları söylerken de kendime bahaneler üretiyormuş gibi hissediyorum. Bu da hoş değil. Bu benim beynimden kaynaklı bir şey olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu benim sürekli kendime yaptığım bir şey olduğunu düşünüyorum. Siz de böyle hissediyor musunuz arada sırada? Ben merak ediyorum böyle benim gibi olan insanlar var mı diye. Çünkü genelde bunları böyle hani çok konuşmam ben. Ben ve kameram birebir anlattığım şeyler haricinde böyle arkadaşlarımla falan bunları genelde konuşmam aslında. Hep makara yapılır, şey yapılır. Hani böyle ciddi konuları pek yüz yüze konuşabilen bir insan değilim. Sevmiyorum. Kendimi acındırıyormuşum gibi hissediyorum veya insanlara dert oluyormuşum gibi hissediyorum falan filan. Badem, ee, ne yapıyorsun sen orada? Bilgisayarımın üstünden iner misin? Badem, gel. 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 Bak yanlışlıkla birilerine mail yollayacak. Öyle yani benim gibi hisseden insanlar varsa duymak isterim. Teşekkürler. Neden romantik film izledim ki? <laughs> Uykum geldi. <laughs> O yüzden uyuyacağım. Bugün çok kısa bir gün oldu ama böyle oldu. Böyle düz bir gün, hani başladık ve bitti tarzında bir gün oldu. Cool. Bazı günler öyle olması da gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Her gün dolu dolu yaşayamayız sonuçta. Aa, bakalım yarın neler yapacağız. Vlogmas'ın on ikinci gününden herkese iyi geceler. Gözlüklerinizi takmayı unutmayın. Görüşürüz.